1 Temmuz itibarıyla kronik yara bakım servisini de açarak bir adım daha öteye götürmüş oluyoruz. Biliyorsunuz kronik yara bakım servisi ve buna paralel kronik yara bakım polikliniği de faaliyete geçmiş bulundu. Bu olağanüstü iyi bir hizmet. Hem hayırlı bir hizmet, vatandaşımız için hayırlı bir hizmet, dua getirecek bir hizmet, hem de vatandaş için kaliteli bir sağlık hizmeti verebilecek bir hizmet. Hasta grubuna farklı branştan hekimlerin birlikte bir sinerjiyle, bir kombinasyonla, yani bir multidisipliner yaklaşımla hizmet verdiği bir servisin olması bu hastalar için çok önemli. Şimdi bu hastaların dahili hastalık problemi var, şeker hastası atıyorum. Ameliyat ve benzeri süreçleri var, genel cerrahi hastası. İşte damar sorunları var, kardiyovasküler hasta, işte plastik hastası vesaire. Şimdi biz burada bu serviste bu branştan tüm hekim arkadaşlarımızı bir araya getirdik. Şimdi bizim hastalarımız bu servise geldiklerinden itibaren bir dahiliye ve bir genel cerrahi hekimi tarafından değerlendiriliyor. Bir enfeksiyon hastalıkları hekimi tarafından da enfeksiyon açısından değerlendirilip tedavi yaklaşımları başlıyor. Kütahya, Afyon, Bilecik, hatta belki Bursa, Yalova, şu an Bursa ve Yalova'dan da hastalarımız var. O çevrenin tümüne kronik yarası olan hastalarımıza bilimin, fenin ışığında multidisipliner bir yaklaşımla hizmet veriyoruz.
Yaşlı nüfusun artmasına bağlı olarak ister istemez kronik hastalıklar artıyor. Türkiye'de yaklaşık 500 bin kadar bu şeker hastalığına bağlı diyabetik ayağı olan hasta var. Yaklaşık bunların yılda 10 bin tanesinin parmak, uzuv vesaire kayıpları oluyor. Şimdi buradaki ünitemizin amacı hastaların bu duruma gelmeden öncelikli olarak tedavi edilip hem uzuv kaybı yaşamaması hem ciddi sıkıntılı ağrılı durumlar bunlardan kurtarmak.
Biz burada bir multidisipliner yaklaşım sergiliyoruz. A'dan Z'ye hem dahili problemi olan hastaların dahili problemlerini çözmeye hem cerrahi açıdan hastaların tedavilerinin yürütülmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu merkezde, yani ünitede biz haftalık konseyler düzenliyoruz.
Ortopedi uzmanı, kalp damar cerrahımız, plastik cerrahımızı ekibimize dönem dönem iştirak ediyorlar. Günlük olarak hastalar ilk yattığında biz ekiple beraber açıyoruz, yarasına bakıyoruz, ne tür bir tedavi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Ardından gerekirse eğer diğer branşlara da danışıyoruz hastalarımıza. Günlük olarak pansumanları yapılıyor, yaranın iyileşme sürecini takip ediyoruz. Gerektiğinde cerrahi tedaviler ön plana çıkıyor. Son yıllarda gelişen yara bakımda gelişen bir takım tedaviler de var. Bunları da burada uygulayabiliyoruz.
Hastane hastane gezdim, şifa bulamadım. 13 gündür buradayım. Zeynep Hanım ve ekibi çok ilgilendi. Ayağım çok kötüydü. 13 günde bayağı bir mesafe kat ettik. Bayağı ayağım bir iyileşti. Bayağı iyi bir durumdayım. Burada personel çok iyi, hemşire hanımlar çok iyi. Çok ilgileniyorlar, çok bakıyorlar. Diyabetten kaynaklanıp baş parmağımın yanındaki parmak Kütahya'da kesildi. Bir çözüm bulamadılar. Eskişehir'de de birkaç hastaneye gittim. Orada da bir çözüm bulamadım. Sağ olsun Zeynep Hanım çok ilgilendi.
Hocam siz de.